Küçük bir Anadolu kasabasında baharın ilk günleri yaşanıyordu. Yağmurdan sonra açan güneş, sokaklara umut serpmişti sanki. O sabah Mahpara, annesinin ördüğü soluk pembe başörtüsünü takıp pencereye yaklaştı. Camdan dışarı bakarken, kalbinde ağır ama tarifsiz bir his vardı. Henüz 16 yaşındaydı ama gözleri, yaşıtlarınınkinden daha derin, daha yorgundu. Annesi Safiye Hanım, mutfakta hamur yoğururken kızına bakıp iç geçirdi. Mahpara, diğer kızlar gibi ne kahkaha atıyor ne de hayaller kuruyordu. Onun sessizliği evin her köşesine sinmişti. Babası, Mehmet Ağa, erkenden evden çıkmıştı yine. Giderken hiçbir şey söylememişti. Zaten uzun zamandır doğru düzgün konuşmazdı ne Mahpara'yla ne eşiyle. Ama o sabah farklıydı. Kapı çalındığında Mahpara'nın yüreği hızla atmaya başladı. Gelen, kasabanın yeni doktoruydu. Adı Selim'di. İstanbul'da eğitim almış, gönüllü olarak bu küçük kasabaya tayin edilmişti. İlk geldiği günlerde herkes ona biraz yabancı gibi bakmıştı ama kısa sürede herkesin sevgisini kazanmıştı. Özellikle Mahpara'nın. Annesi kapıyı açtığında Selim biraz çekinerek konuştu. "Mahpara Hanım evde mi? Aslında ona bir kitap getirmiştim." Safiye Hanım biraz şaşırmıştı. Ama Selim'in iyi niyetinden şüphesi yoktu. "Tabii, tabii. Gelin içeri, kızım odasında," diyerek onu içeri davet etti. Mahpara utangaç bir şekilde odasından çıktı. Selim'le göz göze geldiği anda içindeki sessiz dünya sanki titredi. Selim elindeki kitabı uzattı. "Geçen gün şiir sevdiğinizi söylemiştiniz. Bu kitapta çok sevdiğim dizeler var. Belki siz de seversiniz diye düşündüm." Mahpara kitabı alırken hafifçe gülümsedi. "Teşekkür ederim. Çok naziksiniz." Bu küçük an, evdeki havayı değiştirmişti. Mahpara'nın gözleri parlıyordu. Safiye Hanım içini çekti. Selim'in gidişinden sonra kızına döndü. "Bak kızım, bazen hayat sana bir kapı açar. Ama doğru kapıdan girip girmemek senin elinde olur." Ama o kapının açılması sandıkları kadar kolay değildi. Akşam olduğunda Mahpara yemeği hazırlarken mutfakta düşe kalka koşturuyordu. Bir yandan annesine yardım ediyor, bir yandan da düşüncelerini bastırmaya çalışıyordu. Babası eve geldiğinde her zamanki gibi sessizdi. Ama o gece bir gariplik vardı. Mehmet Ağa masaya oturduktan sonra yavaşça konuştu. "Yarın seni biriyle tanıştıracağım." Mahpara başını kaldırdı. "Kim?" "İstanbul'dan misafirimiz. Hayırlı bir niyeti var." Bu sözler Mahpara'nın kanını dondurdu. Annesi de şaşırmıştı. Ama daha çok genç. Daha liseyi bile bitirmedi.
Mehmet Ağa sertçe karşılık verdi. Kız kısmının ne işi var okulda, evinde oturacak. Daha fazla sorgulamayın. Mahpara bir şey diyemedi. O gece yatağında dönerken kalbi fırtına gibiydi. Gözlerinden yaşlar süzüldü. Selim'in getirdiği şiir kitabını yastığının altına koydu. Kalbinden geçen tek şey vardı: kaçmak. Ertesi sabah, kasaba meydanında Selim'le tesadüfen karşılaştı. Selim, Mahpara'nın yüzündeki donukluğu fark etti. Bir şey mi oldu? Mahpara başını salladı, gözlerini kaçırdı ama sonra cesaretini toplayarak fısıldadı. Babam beni birine verecekmiş. Selim'in kaşları çatıldı. Ne? Daha çocuk sayılırsın sen. Kabul etme. Etmesem ne olacak? Bu evde söz hakkım yok, dedi Mahpara, sesi titreyerek. Ama belki kaçabilirim. Selim bir an düşündü. Bunu şimdi konuşmak doğru olmaz ama yardım etmemi ister misin? Mahpara şaşkınlıkla baktı ona. Kalbi aynı anda hem korkuyla hem umutla çarpmaya başladı. Eğer yardım edersen, bir gün sana her şeyi anlatırım. Her sırrımı. İşte o anda ikisinin arasında görünmeyen bir bağ oluştu. Zaman durmuştu sanki. Ama onları bekleyen gerçekler çok daha karanlık ve acı doluydu. Gece, kasabayı siyah bir battaniye gibi örtmüştü. Mahpara, odasında sessizce otururken pencereden yıldızlara bakıyordu. Ay ışığı, odasını solgun bir huzmeyle aydınlatıyordu. Elinde Selim'in verdiği şiir kitabı vardı. Sayfaları yavaşça çevirdi ve gözleri bir dizede takılı kaldı. Sevmek, bazen sadece bakmakla yetinmektir. Bu dize, kalbindeki karmaşayı bir anlığına durdurdu. O gece boyunca babasının sözleri kulağında yankılandı. İstanbul'dan gelen adam. Hakkında hiçbir şey bilmiyordu. Sadece yaşının çok daha büyük olduğunu ve iş için sık sık şehir dışında olduğunu duymuştu. Annesi o gece Mahpara'nın yatağına sessizce gelip oturdu. Kızım, dedi gözleri dolu dolu, ben senin yaşındayken de anneme böyle susarak karşı koymuştum. Ama sen farklısın. Senin içinde bir kıvılcım var. Lütfen onu söndürme. Mahpara'nın gözlerinden yaş süzüldü. Anne, ben Selim'i seviyorum galiba. Safiye Hanım'ın yüreği burkuldu. Kızının gözlerinde ilk kez böyle bir ışık görüyordu. O da seni seviyor mu? Bilmiyorum. Ama bana yardım etmek istediğini söyledi. Belki birlikte kaçabiliriz. Safiye Hanım kızına sarıldı. Sakın acele karar verme. Sevgi sadece kaçmak değildir. Kimi zaman direnmektir de.
O geceden sonra Mahpara ile Selim gizli gizli görüşmeye başladı. Kasabanın arka sokaklarında, boş tarlaların arasında buluşuyorlardı. Mahpara her buluşmaya kalbi çarparak gelirken, Selim onu gördüğünde derin bir nefes alıyordu. Zamanla Mahpara, Selim'e içini açmaya başladı. "Ben küçükken, babam çok sertti," dedi bir gün, gözleri boşluğa dalmışken. "Ama o kadarını da beklemiyordum. 12 yaşındayken bana ilk kez el kaldırdı." Selim'in yüzü kasıldı. Öfkesini bastırmaya çalışarak, "Bunu sana yapmaya nasıl cüret eder?" dedi. "Sana bir zarar gelmesine asla izin vermem." Mahpara başını eğdi. "Sana güvenmek istiyorum. Ama korkuyorum. Babam her şeyi öğrenirse seni de yakar." Selim elini onun eline uzattı. "Beni düşünme. Yeter ki sen iyi ol. Gerekirse seni buradan kendi ellerimle götürürüm." Bu sözler Mahpara'nın yüreğine işledi. Hayatında ilk kez biri onu sahiplenmişti. İlk kez korunabileceğine inanmıştı. Ama işler düşündükleri gibi kolay gitmedi. Bir gece, Mahpara gizlice Selim'le buluşmak için evden çıkarken babası Mehmet Ağa onu pencere aralığından gördü. Şüphelenip takip etti. Mahpara'yı boş tarla yolunda Selim'le konuşurken yakaladı. Gözleri öfkeyle kıpkırmızıydı. "Demek utanmadan yabancı bir adamla buluşuyorsun ha?" diye bağırdı. Selim öne atıldı. "Mahpara sizin kızınız, evet. Ama o artık çocuk değil. Onun da duyguları var. Karar verme hakkı var." Mehmet Ağa, Selim'e doğru yürüyerek yumruğunu kaldırdı. "Senin gibi şehirli züppelere kız mı verilir? Onun nişanı yapılacak yakında." Mahpara araya girdi. "Hayır, ben istemiyorum. O adamı tanımıyorum bile." O an, Mehmet Ağa'nın bakışları zehir gibiydi. "Sen sadece bir kızsın. Benim malımsın. Sana neyin doğru olduğunu ben bilirim." Selim öfkeyle bağırdı. "Kimse bir kadını mal gibi göremez." O gece olay büyümeden sona erdi ama ertesi gün kasabanın her köşesinde dedikodular dönmeye başladı. Mahpara'nın adı dilden dile dolaşıyor, ailesinin itibarı sorgulanıyordu. Safiye Hanım, kızını odasından dışarı bile çıkarmaz olmuştu. "Keşke seni koruyabilseydim," dedi bir gece gözyaşlarıyla. Mahpara ise sessizdi. İçinde bir fırtına kopuyordu. Artık bu evde kalamayacağını biliyordu. Ya kaçacaktı ya da hayatı boyunca bir yabancıya ait olacaktı. Bir gece Selim'den gizlice bir mektup aldı. "Yarın gece seni almaya geleceğim. Sınıra yakın eski değirmen yolunda bekle beni. Ya birlikte varız, ya hiçiz. Selim." O mektubu defalarca okudu. Sonra yastığının altına koydu. Kararını vermişti. Kaçacaktı. Ama kader yine yolunu değiştirecekti. Kaçış planının olduğu gece, evin önünde olağan dışı bir hareket vardı.
Mahpara, çantasını hazırlamışken kapı gürültüyle açıldı. İçeriye bir grup adam girdi. İçlerinden biri elinde bir belgeyle, "Nikah için geldik," dedi. Mahpara'nın dizleri titredi. O adam gelmişti. İstanbul'dan söz edilen kişi. Babası gülümseyerek, "Mahpara, bugünden itibaren artık bu adamın hanımısın." Mahpara haykırmak istedi ama sesi çıkmadı. Boğazında düğümlenen çığlıklar içini paramparça etti. Selim'in hayali, kitabı, sözleri, her şey bir anda uçup gitti. Mahpara o gece, bembeyaz bir gelinlik içinde bile karanlığa gömülmüş gibiydi. Kalabalık, şenlik ve tebessümlerle dolu odada o sadece boşluk hissediyordu. Gözleri ne bir insan yüzüne takılıyor, ne bir söz kulağına ulaşıyordu. Herkes kutlama yaparken o içten içe çöküyordu. Selim gelmemişti. Ya haberi olmamıştı ya da bir şekilde engellenmişti. Ya da belki pes etmişti. Düşüncesi bile Mahpara'nın yüreğini dağılıyordu. İçinden hep, belki hala gelir, diye geçiriyor, kapının her aralanışında gözleri umutla yöneliyordu. Ama Selim o gece gelmedi. O gece Mahpara yeni eşinin evine götürüldü. Evin genişliği, ihtişamı, altın varaklı aynaları bile onun içine işlemiş boşluğu dolduramıyordu. Koca adam, yani kocası, onu bakışlarıyla inceledi. Aralarında 30 yaş fark vardı. Adam, Mahpara'ya gülümsedi ama Mahpara başını eğdi. İçinden yükselen kaç sesi hiç susmuyordu. "Burada mutlu olacaksın," dedi adam. "Ben sana her şeyi vereceğim. Lüks, rahatlık, saygı. Ama sevgi, o yoktu." O gece Mahpara odasına çekildi. Kapıyı kilitlemeden önce dışarıya son bir bakış attı. Ay ışığı hala vardı ama bu kez umut yerine acı serpiyordu. Elini göğsüne koydu. Kalbinin atışları karışık, hıçkırık gibiydi. Kitabı yoktu, mektubu yoktu, Selim yoktu. Sabaha kadar uyumadı. Günler geçtikçe Mahpara için hayat bir kafese döndü. Sabahları kahvaltıya zorla iniyor, ardından saatlerce cam kenarında oturuyordu. Hizmetçiler ona ne isterse getiriyor, herkes iyi davranıyor ama hiçbiri onun içindeki yalnızlığı anlamıyordu. Bir sabah, eski evinden gizlice gelen bir not buldu. Kağıt buruşuktu ama yazı tanıdıktı. "Seni götüremedim. Geç kaldım. Ama seni unutmadım. Bir gün, hala sen istersen, seni bulacağım. S." Gözyaşları döküldü ama bu kez sessizce. Çünkü bir şeyler hala bitmemişti. Günlerden bir gün, Mahpara hasta hissetti. Sabahları mide bulantısı yaşıyor, halsizlikle yataktan çıkamıyordu. Doktor geldi, testler yapıldı. Sonra yavaşça başını eğdi ve haber verdi, "Hamilesiniz."
Dünya bir anda durdu. Bu çocuk, sevmediği bir adamdan, bir mecburiyetten gelen bir can. Mahpara ne düşüneceğini bilemedi. Karnında atan hayat, kalbindeki boşluğu daha da büyütüyordu. Kocası çok sevindi. "Oğlum olacak," diye sokaklara haber saldı. Evde şenlikler başladı. Mahpara ise her gün biraz daha içine çekiliyordu. Aylar geçti. Doğum zamanı geldi. Uzun, acılı bir doğumdu. Sonunda bir oğlan çocuğu doğdu. Güçsüzdü, narindi. Ama gözleri tıpkı Mahpara'nınki gibiydi. Onu kucağına aldığında içindeki tüm karmaşa sustu bir an. Gözlerinden yaşlar süzülürken sadece tek bir şey söyledi: "Sen benim umudumsun." Fakat kader bu mutluluğu uzun yaşatmadı. Çocuğun doğumundan birkaç gün sonra kocası evin dışına çıkmış ve bir daha dönmemişti. Önce kaçırıldığı sanıldı, sonra ortaya çıktı ki borçları yüzünden yurt dışına kaçmıştı. Mahpara ve bebeği büyük bir konağın içinde tek başlarına kaldılar. Bir sabah kapı tekrar çaldı. Bu kez Selim'di. Onu karşısında gören Mahpara ne yapacağını bilemedi. Ne söylemeli, ne susmalı. Göz göze geldiklerinde geçmişin tüm ağırlığı gözlerinden akıyordu. Selim sessizce sordu: "Sana hala geç değil mi?" Mahpara bebeğine baktı. "Artık sadece ben değilim. Artık onun annesiyim." Selim başını salladı. "Onun için de olabilirim. Eğer istersen." O an Mahpara'nın içindeki buzlar çözülmeye başladı. Yılların yalnızlığı, çaresizliği ve korkusu bir anda uçup gitti. Kalbinin derinlerinden bir ses fısıldadı: "Bu sefer gitme." Ama o cevap vermedi. Henüz değil. Kalbi hala yaralıydı. Zaman istiyordu, sabır istiyordu. Selim bunu anladı. "O zaman seni bekleyeceğim. Kaç yıl sürerse sürsün." Mahpara'nın gözlerinde Selim'in varlığı bir zamanlar kurumuş nehir yatağına yeniden su getirmiş gibiydi. Ama bu kez Mahpara eskisi gibi değildi. O artık sadece bir genç kız değil, yalnız doğurmuş, yalnız büyütmüş, yalnız ayakta kalmış bir anneydi. Selim gittikten sonra Mahpara uzun süre pencere önünden ayrılmadı. Selim'in bekleyeceğim sözü kulağında yankılanıyordu ama içinde bir tedirginlik vardı. Çünkü geçmişi hala sırtında taşıyordu. Ve en önemlisi, hala affedememişti. Bir sabah, mahallenin ebesi konağa geldi. Mahpara'nın halini sorup biraz süt, biraz da zencefil bıraktı. Kadıncağız giderken dönüp şunu dedi: "Evlat, geçmişi taşımak kolay değildir. Ama taşıdıkça senin sırtın değil, kalbin çöker."
Bu söz, Mahpara'nın içinde bir yerlere dokundu. O gün, konağın büyük aynasının karşısına geçti. Saçlarını açtı. Kendine uzun uzun baktı. İlk defa kendi yüzündeki kadınlığı, yalnızlığı ama aynı zamanda gücünü fark etti. Ben, bir başıma kalmış olabilirim. Ama güçsüz değilim. Ertesi gün, çocuğunu kucağına alarak eski kasaba kliniğine gitti. Selim oradaydı. Onu görünce ayağa kalktı, gözleri parladı. "Bir şey mi oldu?" diye sordu. Mahpara başını iki yana salladı. "Hayır, sadece çalışmak istiyorum." Selim'in yüzünde şaşkın ama memnun bir gülümseme belirdi. "Gerçekten mi?" "Evet, hem çocuğum için, hem kendim için. Artık birine yaslanmak değil, bir dağ olmak istiyorum." Selim, Mahpara'ya doktor asistanlığı için küçük bir görev verdi. İlaç raflarını düzenlemek, dosyaları sıralamak, yaşlılara çay vermek gibi basit işlerdi. Ama Mahpara için bu başlangıçtı. Her gün sabah erken kalkıyor, çocuğunu komşu kadına emanet ediyor ve kliniğe gidiyordu. Kasabadakiler önce onu eleştirse de sonra çalışkanlığına, edepli duruşuna, saygısına hayran kaldılar. Aylar geçtikçe Mahpara güçlendi. Kendine ait bir oda açtı. Kitaplar okumaya başladı. Bebeğini geceleri dizinde sallarken, geçmişin kırık parçalarını kendi elleriyle onarıyordu. Artık onun kimseye ihtiyacı yoktu. Ama hala gece olduğunda Selim'in sesini duymayı bekliyordu. Bir gece Selim, klinik kapanınca Mahpara'yı verandada otururken buldu. Elinde kitap vardı ama gözleri satırların ötesindeydi. "Mahpara," dedi usulca. "Beni affettin mi?" Mahpara gözlerini kitaptan kaldırdı. "Seni affedecek bir şeyin yok. Sen beni kurtarmaya çalıştın. Ama ben kendimi kurtaramamıştım." "Peki şimdi?" dedi Selim yavaşça yaklaşıp onun karşısına oturarak. "Şimdi," dedi Mahpara, "artık kendi hikayemi yazabiliyorum. Ama satır aralarında sen hala varsın. Ve belki, belki bir gün seni de başrol yaparım." Selim'in gözleri doldu. Sessizce Mahpara'nın elini tuttu. Bu sefer Mahpara elini çekmedi. Ertesi gün kasabada bir söylenti yayıldı. Mahpara, İstanbul'dan bir üniversiteye kabul edilmişti. Tıbbi sekreterlik eğitimi alacaktı. Bu fırsat, Selim'in aracılığıyla olmuştu. Ama karar Mahpara'ya aitti. Kasaba halkı ikiye bölündü. Bir kısmı onun bu kararı cesurca buldu. Bir kısmı dul kadının ne işi var şehirde, dedi. Ama Mahpara bu seslere kulak asmadı. Annesinin bir zamanlar söylediği sözleri hatırladı. "Kızım, eğer bir gün kimse seni anlamazsa, kendini anlatmaya çalışma. Sadece yürü, arkandan anlayanlar gelir zaten."
Yolculuk günü geldiğinde Mahpara oğlunun ellerini tuttu. "Senin için okuyacağım. Senin için yaşayacağım. Bir gün beni anlayacaksın oğlum." Otobüse binerken Selim geldi. Elinde küçük bir çanta vardı. "Sana küçük bir yol azığı hazırladım," dedi. "Teşekkür ederim," dedi Mahpara. Ama Selim gitmiyordu. "Ben de geliyorum." Mahpara afalladı. "Ama bu senin hayatını değiştirebilir." Selim gülümsedi. "Sen zaten değiştirdin." Otobüs hareket ettiğinde camdan bakan insanlar bir kadın ve bir adam gördü. İkisi de geçmişin tozlu yollarından geçip geleceğe giden tek yolda yürüyordu. Artık sadece birbirine değil, kendilerine de yaslanabileceklerdi. İstanbul'un gürültüsü Mahpara'ya ilk günler yabancı gelmişti. Geceleri kasabanın sessizliğini, sabahları taş evin avlusunu özlemişti. Ama her sabah çocuğunu kucağına alıp üniversiteye gitmek için hazırlandığında, içindeki bir ses ona doğru yolda olduğunu hatırlatıyordu. Selim de İstanbul'a onunla gelmişti ama ayrı bir evde kalıyordu. Aralarındaki ilişki hala hassastı. Selim, Mahpara'yı alan tanımayabilmişti. Artık onu bir kurtarılacak kız olarak değil, dimdik ayakta duran bir kadın olarak görüyordu. Okulda Mahpara kısa sürede dikkatleri üzerine çekti. Derse zamanında gelen, dikkatle dinleyen, hiç soru sormaktan çekinmeyen bir öğrenci olmuştu. Hocalar onun geçmişini bilmeseler de gözlerindeki olgunluktan anlamışlardı ki bu genç kadın hayatta çok şey yaşamıştı. Zamanla çevresi oluştu. Diğer annelerle, genç öğrencilerle arkadaşlıklar kurdu. Çocuğu büyürken Mahpara da büyümeye devam etti. Hem ruhen hem zihnen. Bir gün fakültede bir seminer düzenlendi. Konu, kadınların hayata yeniden tutunuşu. Mahpara da davetli konuşmacılar arasındaydı. Sahneye çıktığında elleri titriyordu ama gözleri kararlıydı. Mikrofonu eline aldı ve kalabalığa bakarak şunları söyledi. "Ben Mahpara. 12 yaşında hayatımdan çalındım. 16 yaşında zorla evlendirildim. 17 yaşında annesiz bir çocuk doğurdum. Ama bugün karşınızda duruyorsam, bu pes etmediğim içindir. Kadın olmak bazen sadece sevmek değildir, savaşmaktır. Ve ben, kendi kalemimle yeniden yazdım hayatımı." Salonda bir alkış koptu. Ayakta alkışlayanlar arasında Selim de vardı. Gözleri dolmuştu. Gururla başını eğdi. Bu kadının bir zamanlar kendisinden medet umduğunu değil, artık başkalarına umut verdiğini biliyordu. O günün akşamında Mahpara ve Selim İstanbul Boğazı'nda yürüyüşe çıktılar. Güneş yavaşça suların arasına çekilirken Selim durdu. Cebinden küçük bir kutu çıkardı. "Mahpara," dedi hafif titreyen bir sesle. "Sana bir yüzük veremem belki ilk günden. Ama sana bir ömür vermek istiyorum. Şartlar ne olursa olsun, seninle her adımı birlikte atmak istiyorum."
Mahpara bir süre sustu. Gözlerini boğaza dikti. Ardından Selim'e döndü. Ben evet demeye korkardım bir zamanlar. Çünkü evet dediğimde hep kaybettim. Ama artık hayır diyerek kaybedeceğimi biliyorum. Selim'in elini tuttu. Evet, ama bu kez kendime de evet diyorum. Aradan 3 yıl geçti. Mahpara artık bir devlet hastanesinde çalışıyordu. Artık asistan değil, kayıt memuru değil, tam teşekküllü bir kadın sağlık danışmanı olmuştu. Kadınlara, genç kızlara, annelere destek oluyordu. Özellikle şiddet gören, çaresizlik yaşayan kadınlara umut oluyordu. Oğlu büyümüş, okula başlamıştı. Her sabah annesinin elini öpüp okula gitmeden önce "Sen benim kahramanımsın anne," diyordu. Selim ise artık Mahpara'nın sadece hayat arkadaşı değil, en yakın dostu, sırdaşı olmuştu. Onlar evlenmişti ama düğün kasabada değil, sessiz bir sahil köyünde yalnızca dostlarla yapılmıştı. Gösterişsiz ama kalpten. Bir gün Mahpara, kasabadaki eski evine geri döndü. Konağa girdi. Artık boş ve toz içindeydi. Her adımı ona geçmişin izlerini hatırlatıyordu. Annesi Safiye'nin fısıltısı gibi yankılanıyordu duvarlarda. "Kızım, yıkılma, yıkarsın onları." Eski odasına girdi. Pencere hala batıya bakıyordu. Ay ışığını hala içeri alıyordu. Masasının köşesinde Selim'in verdiği ilk şiir kitabı duruyordu. Sayfaları sararmıştı ama kalbindeki anlamı hala tazeydi. Kitabı eline aldı ve bir sayfa açtı. Altı çizili bir dize gözlerine takıldı. Küllerinden doğan kadının kalbinde artık korku değil, sevgi vardır. O gün Mahpara, evin önünde bir karar verdi. O konağı kadın danışma merkezi yapacaktı. İhtiyaç sahibi kızlar, yalnız anneler, yardım isteyen genç kadınlar, hepsi için bir sığınak, bir umut kapısı olacaktı bu ev. Selim destek oldu, devlet izin verdi, halk sahiplendi. Ve bir yıl sonra kasabanın en büyük tabelası asıldı konağın duvarına. Mahpara Kadın Dayanışma ve Güçlenme Evi. Açılış günü Mahpara, ilk kez annesinin eşarbını başına taktı. Elinde oğlunun eli, diğer tarafında Selim'in eli vardı. Mikrofonu aldı ve son bir cümleyle konuşmasını bitirdi. Ben Mahpara. Bir zamanlar susturulan bir kızdım. Şimdi konuşan binlerce kadının sesi oldum. Çünkü biz susarsak kaybederiz. Ama birlikte yürürsek dünya değişir. Kalabalık alkışladı. Arka sırada duran yaşlı bir kadın gözyaşlarını silerek fısıldadı. Annesi onu izliyor, eminim gururla. Ve Mahpara başını kaldırdı, gökyüzüne baktı. Gülümsedi. Çünkü artık sadece ayakta değildi. Uçuyordu.